Daha önce belki hiç duymadığınız on yedi yeni ilginç bilgiyi bu videomuzda öğreneceğiz. bir. Bir hapşırık yüz altmış kilometre bölü saat hızla gider. iki. Elimizdeki tırnaklarımız ayak parmaklarındaki tırnaklardan dört kat hızlı büyür. üç. Nobel ödülü üç çıplak adamın omuzlarından birbirini tutmasını resmeder. dört. En uzun uçan tavuk rekoru tam on üç saniyedir. beş. Kafatası yirmi dokuz farklı kemikten oluşmaktadır. altı. Vücutta kana ihtiyaç duymayan tek kısım gözdeki korneadır. Oksijeni direkt olarak havadan alır. yedi. Yeni doğmuş bir bebek ilk yedi ayda nefes alırken aynı anda yutkunabilir. sekiz. İnsan beyni, dört terabayta yakın bir hafıza kapasitesine sahiptir. dokuz. İnsan kalbi ortalama insan ömrü boyunca yüz seksen iki milyon litre kan pompalar. on. Beyinden yollanan sinirsel uyartıların hızı saatte iki yüz yetmiş dört kilometredir. on bir. Kadınların kalbi erkeklerin kalbinden hızlı atar. on iki. Siz bu video izlerken vücudunuzdaki elli virgül sıfır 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 hücre ölüp yenilendi. on üç. Vücudunuzdaki damarları uç uca eklediğinizde toplam uzunluk yüz bin kilometre civarıdır. on dört. Vücudunuzda dokuz yüz kurşun kalem üretimine yetecek kadar karbon bulunur. on beş. Yüzünüz kızardığında, midenizde kırmızı renge bürünür. on altı. Sırt üstü uyuyabilen tek canlı insandır. on yedi. dört yaşındaki bir çocuk günde ortalama dört yüz elli soru sorar.